Osmaniye valisi sen yani iki abdest alıp iki rekat namaz kılmayla kendini Müslüman mı gösterdiğini zannediyorsun, yutturuyorsun yani. Namussuz. Alçak hain. Irz düşmanı. Allahsız adam. Git lan buradan. Git diyorum bak. Bildiklerim var ki sana git diyorum. Allahsız. Ne zannettin lan bizi? Dümbük müyük lan biz? İş adamlarının evine giriyorsun. Utanmıyor musun? Göt veren. Götünü siktir bunların ne dümbük. Orospunun çocuğu. Siktirin buradan. Irz düşmanları sizi. Elin avradına sulanıyor amına kodum. Puh. Senin gibi valinin amına çakayım. Lan vali bu işleri yapar mı lan? Dümbük. Balık baştan kokar yavşak. Sen böyle yaparsan arkandakiler de daha kötü şey yapıyor işte. Niye dürüst durmuyorsun yani vali sen? Nasıl valisin ya? Kim seni vali yaptı? Hangi, ne zaman ders mi gördün, kurs mu gördün, vali oldun yani? Allah belanı versin seni. Siktirin buradan Osmaniye'den. Vali, emniyet müdürü ikiniz de. Cumhurbaşkanı'na yazdım, almadı sizi buradan. Ne yapayım? Mecbur her şeyi açıklamak zorunda kaldım. Suçlusunuz işte. Suçunuz çok sizin. Gidin buradan. Sizi görmeyin bak. Bu hayatınızı da devam ettirirseniz ikinizi de vururum pompalıyla. Hiç acımam. Çünkü haklıyım davamda. Namussuzluk yaparsanız vururum sizi. Ya da en iyisi burayı terk edin kardeşim. İkiniz de. Müdür, vali. Böyle vali mi olur lan? Böyle emniyet müdürü mü olur lan? Gidin lan buradan. Irz düşmanlar, dümbükler. Ananı sikeyim sizin. Tüh. Allah belanızı versin. Ona ayıp be. Sen koskoca valisin bir şehrin. Utanmıyor musun bu pislikleri yapmaya? Bir de abdest alıp namaz kılıp kendini Müslüman gö- gösterip yutturuyorsun yani. Kim, kime yutturuyorsun sen? Burada keriz mi var, saf mıyız biz? Ayıp ulan. Utanın. Kendinizi asın gidin daha iyi bundan. Şerefsiz yaşamaktan ölmek iyi. Ben şerefim ve namusumla yaşamak için elli yıl çalıştım. sekiz yaşından beri çalıştım. Kollarım tam açılmıyor, parmaklarım kısa kaldı çalışmaktan. Niye? Şerefim ve namusumla yaşamak için. Siz bizim şerefimizden, namusumuzla oynarsanız kellelerinizi alırım. İkinizin de. Amını siktiğim götverenler. Gidin Osmaniye'den diyorum ben size. Pezevekler, dümbükler.